Yunanistan ile Makedonya İmparatorluğunu kurup Büyük İskender'in izinden gitmek mi istiyorsun? O halde doğru yerdesin. Faşist yoldan gidip tüm gerekli toprakları aldıktan sonra imparatorluğu yeniden kuracağız. Hazırsanız gameplay'e geçelim. Evet, klasik başlangıcımızı yaptık. Şimdi de ilk fokusumuzdan gidelim. Bizans rehberinin aksine buradan cumhuriyetçiler yerine kral yönetimine gideceğiz. İlk fokusumuz bu. Monarşistler seçimi kazandı. Metaksizm'den devam ediyoruz. Ve işte karşınızda Ioannis Metaxas. Hemen diğer fokusumuza gidelim. İlk 100 Political Power ile de şuradan hemen Army Chef alıyoruz. Bu faşist hükümet geldikten sonra gidecek ama gidene kadar Army Experience'inden yararlanacağız. Focus ile birlikte gelen 120 Political Power'ı da Hava Kuvvetleri şefini almaya harcayacağız. Böylece hem Army Experience hem de Air Experience kasmış olacağız. Sıradaki fokusumuzdan devam edelim. İlk 20 Army Experience'ımız ile de Politic Loyalty alıyoruz. Evet, fokusumuz bitti. Sıradaki fokusumuz Cumhuriyetçileri taklaya getirme fokusu. Hemen gidelim. Sıradaki fokusumuzdan devam edelim. Sağ taraftan gideceğiz. İlk 50 Air Experience'te ise buradan hemen bunu alıyoruz. Endüstri ilişkisini alıyoruz. Evet, bir sonraki fokusa gitmeden önce buradan ekonomik fokuslarımıza gideceğiz. Daha sonra buraya gideceğiz. Drahma fokusundan başlayabiliriz. Bu fokusa gitmek için Faşist Parti'nin %40 olması gerek. Bunun için de şuradan faşist artışı alacağız. Bu fokusu gittim. Sıradaki fokusumuz bu. Bizans rehberinden hatırlayan olacaktır ama ben yine de üzerinden geçeyim. Bu fokusla beraber Fransa, Birleşik Krallık, Sovyet ve Almanya'dan fabrika dileneceğiz. Hepsine teker teker improve atalım. Hemen bir de Mareşalimize yeni özellikler verelim. Buradan Unyielding Defender bir de Offensive Doctrine verirsek çok güzel olur. Diğer geneli de promote edelim. Field Marshal'a. Ona da şuradan Unyielding Defender ve Offensive Doctrine'i verelim. Donanmamıza da Destroyer Leader verirsek güzel olur. Fabrikalara çöktük. Sıradaki fokusumuz bu. Bu fokus bitti. Faşist yoldan kaldığımız yerden devam edebiliriz. EESK'nin yani Faşist Partimizin %40'tan fazla faşizm popülaritesi olması gerekiyordu. Bizimki %42 oldu. Bu da demek oluyor ki fokusumuz bitecek. Çok güzel. Alttakini seçiyoruz ve George Mercouris başımıza geliyor. Birkaç dakika önce ordu şefimizin gideceğini söylemiştim ve gitti. Hemen yeni ordu şefimizi alalım. Ayrıca şuradaki eksi 10 stability'yi de borcumuzu illegal bir şekilde ödeyerek kaldırabiliriz. Bayağı da bir Army Experience birikmiş. Buradan da gösterdiklerimi alırsanız çok güzel olur. Ekonomi kısmından devam ediyoruz. Bir de Arnavutluğa Justify War Goal atıyoruz.
135 gün. Arnavutluk ile savaşmak demek aslında İtalya ile savaşmak demek. İtalya ile neden savaşacağız? Çünkü İtalya'nın bize donanması lazım. Arnavutluk ve İtalya ile tek başımıza savaşmak zor olacak. O yüzden yanımıza Almanları alacağız. Almanlarla birlikte İtalyanları yendikten sonra İtalya'nın donanmasına çökeceğiz. O çöktüğümüz donanma ve bizim donanmamızı birleştirip İngiltere kıyılarına çıkacağız. Planım böyle. Bakalım evdeki hesap çarşıya uyacak mı? Bu arada bu fokusa gitmenize gerek yok. Bu fokus otomatikmen bypass ediliyor zaten. Şu ikisini gittiyseniz artık Open the Country'ye gidebiliriz. War goal'umuzun bitmesine çok az kaldı. Arnavutluğu çok kısa bir süre içinde anneksledikten sonra İtalya Yarımadası'na çıkacağız. Bu arada piyadelerime de ekstradan bir top ekledim. Almanlarla ittifak kuruyoruz. Savaşa girmeden önce hemen şu fokusa gidelim. Ki savaş esnasında o bitsin. Çıkartmayı da biraz değiştirdim. Şöyle yaptım. Bir de şunu gideyim savaş başlamadan önce.
Έτοιμος, διοικητά! Έτοιμος, διοικητά! Έτοιμος, διοικητά! Στοιχηθείτε! Έτοιμος! Διατηρήσατε την επίθεση! Έτοιμος, διοικητά! Στοιχηθείτε! Προσοχή!
Ve Roma'ya girdik.
Μάλιστα, διοικητά! Στοιχηθείτε!
Ve İtalya düştü. Donanmamız çok da fena değil. Bununla İngiltere'ye çıkarız gibi görünüyor. Almanların İngilizlere savaş açmasını bekleyeceğiz. Onlar savaş açana kadar biz de buralara gideceğiz. Ama Türkiye'yi aksise almayacağız. Sağdan gideceğiz yani. Aşağıdakini seçiyoruz ve Türkiye'yi aksise almıyoruz. Aynı zamanda yavaştan da bir ordu basmaya başladım. Güzel de bir uçak üreteceğiz bu arada. Şöyle de bir kes üretiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şöyle de bir fighter üreteceğim. Bence bu da çok güzel oldu. İngilizlerle savaşmanın vakti geldi bence. İtalya'da olduğu gibi İngilizlerin de ana donanmasının burada olduğunu sanmıyorum. O yüzden büyük ihtimalle çok rahat bir şekilde çıkacağız.
Προσοχή!
Προσοχή! Στοιχηθείτε! Μάλιστα, διοικητά!
Fazla bir şey kalmadı. Düşmemekte direniyor ama eninde sonunda düşecek. Ve İngiltere düştü. Ne oldu lan? He, Fransa, evet. Fransa majör devlet olarak kaldı. Barıştan sonraki topraklarımız bu şekilde. Sırada Irak, İran, Afganistan ve Sovyet'ten birkaç parça toprak kaldı. Ayrıca Yugoslavya'dan da toprak kaldı. Bu arada niye Etiyopya'ya savaşta? Son olarak Sovyetlerden Stalinabad, Pamir ve Taşkent'i alacağız ve Makedonya İmparatorluğu'nu kuracağız. Abi çok yoruldum ya. Bizim çocuklar ittirsin, ben de konuşma yapayım.
Videoların kısalığı hakkında çok kısa demişsiniz. Ya ben uzun video yapmayı pek sevmiyorum. Mesela 50 dakikalık falan videoları ben ana sayfamı düşünde izlemiyorum. Kullanıcıların büyük çoğu da izlemiyor. Mesela 50 dakikalık video var ama çok izlenmiş. Kanala bakıyorsun, çok büyük kanal. Benim gibi küçük kanalların 50 dakikalık video yapıp izlenmesi çok zor. Ben direkt size gerekli olan bilgiyi veriyorum ve olayı kısa tutuyorum. Bence böyle daha iyi. Onun dışında Discord sunucumuz var. Orada bir kitle yakalamaya çalışıyorum. Gelirseniz keyifli muhabbet döndürebiliriz. Bu arada uçaklar ucuz olmasına rağmen bu kadar iyi iş yapmaları gayet gayet güzel bence. Video atma sıklığına gelecek olursak ÖSYM'ye gireceğim. Ayrıca okul ve stajla uğraşıyorum şu sıralar. Yani haftada bir video bence güzel. Aralara da shorts atıyorum. Kanalı boş bırakmıyorum yani. Ve işte beklenen an. Makedonya İmparatorluğu'nu yeniden kuruyoruz. Rengimiz çok iyi oldu ya. Az önce manpower yokluğu çekerken şu an 7 milyon manpower'ımız var. Bir de fabrikamız da çok iyi. 200'ü aşkın. Yani çok güzel bir video oldu bence.
Δέχομαι πυρά!
Finalde bu topraklara ulaştık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada tarih temalı bir oyun geliştiriyorum. Onun da geliştirme sürecini sizinle paylaşacağım. Lafı fazla uzatmadan bir sonraki hoi4 videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.